Herkese selamlar dostlar. 22 Aralık iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Öncelikle 21 Aralık videosu çekemediğim için Instagram'dan takip ettiyseniz veya katıl butonuna katıldıysanız 5 tane maç yayınladım. Adana Demir maçına karşılıklı gol var dedim. İlk tercihim. Ekstra olarak da tarafa gitmek isteyenler maç sonu 1 alabilir şeklinde. Antalya maçına 2.5 alt aynı şekilde geldi. Adana'nın hem KG varımız geldi hem de taraf bahisi geldi. Antalya ve Sivas maçlarına ekstradan 0 verdim. 2.5 alt tahminleri geldi. Midtjylland maçı da oynanıyor. En son 1-0'da ona da bakarız şimdi. Bakalım 2.5 üst ve maç sonu 1 verdim. Ekstradan değerlendirmek isteyenlere taraf bahislerini de bu şekilde biteceğini yazdım. Ama KG var 2.5 alt, 2.5 alt bahislerimiz geldi. 2.5 üst ve 3.5 alt bahislerimiz kaldı. Şöyle bir tane kupon geldi. Arkadaşımız değerlendirmiş. Kasa atmış 471 TL. İkisinin alt biteceğini kendi hissetmiş diyelim artık. Biz de önerdik zaten. Şöyle kasa atmış 1252 TL 86 kuruş gibi miktar almış. Oynayanlar var tekrardan. Onlar da attıkları zaman Instagram'dan paylaştım. 5 maç oynamış direkt. Hala fotoğraf geliyor gördüğünüz üzere. Oynayanlardan geliyordur muhtemelen. 2.5 üst kaldı. 3.5 alt kaldı. Burada da aynı şekilde 2.5 üst 3.5 alt kaldı. 4 tanesini alan olmuş. 5'ini alan olmuş. Hatta ikisini alan olmuş bu şekilde. Adana maçı kaldı. Chelsea galibiyete gelirse 844 TL gibi bir miktar alacak bu arkadaşımız da. Dediğim gibi maç veremediğim zamanlarda ya asıl amaç burada birlikte kazanmak. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı tahminlerimi, istatistiklerimi size yapıyorum. Tahminleri hissederekten de maç veremediğim zamanlarda katıl butonundan zaten veriyorum. <laughs> Katıl butonuna zaten veriyorum ekstra olaraktan da. Kangal Tips Instagram hesabını takip ederseniz buradan da 2 günde neler vurduk neler şeklinde bahis. Neyse videomuza devam edelim. Şimdi Kangal Tips'ten de takip ederseniz ki burada zaten 5000 takipçimiz var. Bunların hepsi de sizsiniz. Zaten videomuz 5000, 4000, 3000 izleniyor. O şekilde zaten bunların çoğu sizlersiniz. Katıl butonuna dediğim gibi burada bahisi verdim. 5 maçı verdim. Ekstradan bir çalışma yapmadım. Bülten sıkıntılı olduğu için yarın için burada ekstradan çalışma yapacağım. Burada ekstra çalışmaları görmek isterseniz 2-3 gündür kaybediyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat biraz daha toplanıp burada biraz daha garantiye gideceğim artık. Böyle bu maçın garantiye giderekten de artık kazanmaya devam edeceğiz inşallah diyerekten de katıl butonuna katılmak isteyenler abone ol tuşunun yanında katıl var. Katıl dedikten sonra 3 tane birimimiz var. Katıl butonuna ayıracakları Kangal Tips videosunu izledikten sonra katılarak bir ay boyunca topluluk kısmından destek olabilirler şeklinde. Bir Midtjylland maçına bakmak istiyorum. En son 1-0'dı. 2'ye 60. Üstü gelir galiba. Rahat gelir galiba. Hatta 2-4 dakika sonra 60. 8'de 60. 12'de 60. 2-0. Üstü gelir. Maç sonu 1 de zaten önde takım. Galiba artık üstüne kaldık. Chelsea maçına kaldık ondan sonra. Bakalım gol gelir gelmez.
Burnley maçını da bilerek almadım zaten. Sıkıntı var diyerekten de. Şimdi 22 Aralık iddaa tahminleri hepinize merhaba diyerekten tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray Göztepe maçı. Galatasaray'ın oran 1.35'ti. Biri ibnelik dönüyor gibi bu karşılaşmada da hadi hayırlısı ama ben Galatasaray'ın artık galip gelebileceğini düşünüyorum. Ya Galatasaray yensin artık. Kendi evinde zaten genel olaraktan da iyi oynayan bir takım. Ya şu muhabbet var ya, şu muhabbeti bir sonlandıralım. İç saha dış saha muhabbetini. Ya iç saha muhabbeti bence var arkadaşlar. Covid'den dolayı taraftar yok. Fakat şöyle bir muhabbet var. Hemen onu da söyleyeyim. Takım oynarken kendi evinde daha rahat hissediyordur. Mesela orada duran korner bayrağını seviyordur belki. Ondan haz alıp oynuyordur. Yani iç saha muhabbeti var bence. Ona göre yani iç saha dış saha biraz daha azaldı bu rekabet. Yani iç sahanın etkisi biraz daha düştü. Fakat aynı muhabbet, evinde kaybetmeyen bir Galatasaray var. Evinde daha iyi oynayan bir Galatasaray var. Artık stadın ışıklarından mıdır, oturan boş koltuklardan mıdır, yanan led ışığından mıdır, neyindendir? Ama iç saha muhabbetleri hala eskisi gibi taraftar kadar etkili olmasa da yine muhabbeti var yani, onu söyleyeyim. Göztepe'de son haftalarda kötü bir gidişatı var. Ki Göztepe'de kaleci İrfan Can ve Alparslan Öztürk Covid olarak, hatta 3 tane oyuncusu Covid olaraktan da İrfan Can'ın olmayışı Göztepe için önemli bir eksiklik. Kaleye artık yedek kaleci çıkacak. Kim olduğunu da bakmadım açıkçası. Galatasaray'ın ben bu karşılaşmadan kazanmasını bekliyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Son maçında Karagümrük maçı çok action'lı geçti. Yani 10 numara bir izlediyseniz son anlarda özellikle Ali Yavuz biraz cimri davranıyor. O biraz daha etkili olsa genç oyuncu daha etkili Galatasaray son dakikalarda belki atar diye düşünüyordum. Fakat kontradan 7 Mevlüt Erdinç attı. Galatasaray'ın son maçı muazzamdı. Dediğim gibi ben bu karşılaşmada kazanmasını bekliyorum. Oran 1.35'ten 1.38'e yükseldi. 10 dakika önce yükseldi hatta baktığım zaman da. Oran yükseltmek isteyenler maç sonu 1.5 üst şeklinde Galatasaray'ın 2-0'lık veya 2-1'lik bir Göztepe'de gol atabilirse, kupon fotoğrafı gelmeye devam ediyor hala. Galatasaray Göztepe'de karşılık verirse 2-1 gibi bir skor bekliyorum. Galatasaray'ın ben bu maçta kazanmasını bekliyorum açıkçası. Bu maçla PSV maçını açıkçası ikisini kombinleyebilirsiniz diyerekten de Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum. Galatasaray'da Marcao kırmızı kart cezalısı, onun yerine Luyindama oynayacaktır. Luyindama Donk ikilisi stoperde duracaktır. PSV maçına gelelim. PSV'nin oranı yok ama ben sizlere zaten biliyorsunuz, izleyenler zaten bilecektir. PSV'yi, Ajax'ı, Leipzig'i, Leverkusen'i, Rangers'ı, bunlar ilk yarıdan öne geçebilen takımlar. İlk yarı bahisi alaraktan da oran yükselterekten de ideal kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Venlo'nun durumu ölmüş artık, toprak atan yok diyebiliriz Venlo tarafına. Ajax'tan 13 tane gol yedi. Şöyle söyleyeyim, ligin kaliteli takımlarından bahsedeyim biraz. PSV de kendine geldi açıkçası. Avrupa rotasyonu bittiği için Avrupa Lig rotasyona gitmiyor artık. İlk 11'ini çıkarıyor. Son maçında da 4-1'lik bir galip geldi sanırsam. İlk yarıdan 2 tane attı yine. O maçını da takip ettim. Venlo'nun durumu iyi değil zaten.
PSV'nin de durumu oldukça iyi. Sakat cezalı olarak baktığım zaman da önemli bir sakatlık cezalılık PSV tarafında forvet hattında gözüküyor. Zahavi bu karşılaşmada olmayacak galiba. Bir gol 2 asistlik oyuncusu. Onun dışında PSV yine çoğunluk olacaktır diye düşünüyorum ben. Ryan Thomas da orta sahada forvet hattında olmayacakmış PSV'ye. Şeye baktığımız zaman da Venlo'nun en golcü ismi Georgios Giakoumakis diye bir oyuncu. Forvet hattında 10 gol 2 asisti var. O futbolcu bu karşılaşmada olmayacak. Malen Madueke bu karşılaşmada olacaktır. Ben ilk yarıdan fişi çekeceğini düşünüyorum. Mario Götze de var takımda PSV'de. İlk yarıdan 1 olarak hani 1.30'luk gibi orandan PSV'nin ilk yarıdan ben galip geleceğini düşünüyorum. Direkt ilk yarı 1 olaraktan da verebilirsiniz diyerekten de söyleyeyim bu maçı. PSV'nin kazanmasını bekliyorum. Avrupa'sı da yok. Cartı curtu yok. Bahanesi yok. Formunu yakalayan PSV çıkışını sürdürecektir. İlk yarı 1 vererekten de ben oranı yükselttim. 1.05'ten oynamak isteyenler yine PSV galibiyeti oynayabilir. Fakat ilk yarı birden ben biraz oranı yükseltmek isterim. Bu Galatasaray ile PSV maçını kombinleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer iki maçım Juventus Barcelona maçı. Juventus'la başlayalım. Juventus'un son maçını izlerseniz Pirlo'nun artık son maçında, Parma maçına baktığımız zaman da istediği oyunu Juventus artık yavaş yavaş ortaya koydu. Morata ve Ronaldo bu maçta gerçekten yıldızlaştığını söylemek gerekir. Ronaldo yine formunda diyelim. 4 tane gol attı. Ben bu maçta da yine Juventus'un aynı futbolunu ortaya koyaraktan da galip gelmesini bekliyorum. Fiorentina'nın da dediğim gibi son zamanlarda normalde Fiorentina mücadeleci takım. Büyük takımlarla oynamayı seven bir takım zaten Fiorentina. İyi mücadele edecektir. Fakat ben Juventus'un bu karşılaşmadan sizler de fazla zaten tahmin edeceksiniz diye düşünüyorum. Galip gelmesini bekliyorum. Oran yükseltmek için de maç sonu 1-1.5 şekilde 1.38 oranı vardı. 1.35'e düşmüş bu arada. Yeni düşmüş olması lazım. 10 dakika önce 1.38'de. 1.35 gibi oranı var. Juventus maçıyla da Barcelona maçını kombinleyebilirsiniz diyerekten de ben o şekilde düşünüyorum. Hemen sakat cezalı var mı diye baktığım zaman da Fiorentina'da yok. Juventus'ta Meli'nin sakatlığı zaten sürüyor. Dybala da şüpheli olarak gözüküyor. Oynar oynamaz. Yani tam kadro diyebiliriz Juventus'a. Maç sonu 1-1.5 üst fazla zorlanmayacaktır. Bu maçta da ben Barcelona maçını kombinleyebilirsiniz diyerekten düşünüyorum. Maç sonu 1-1.5 üstün oranı 1.38'lik gibi bir oranı var. Hatta oran daha yeni 1.35 değil miydi? 1.38 olmuş tekrardan. Veya yanlış mı baktım? Her neyse. Gelelim Barcelona maçına. Barcelona maçına baktığımız zaman da Barcelona'ya Valladolid maçları şöyle söyleyeyim. Alt bitiyor genelde ki Barcelona'nın son zamanlardaki form durumunu ben gerçekten beğenmiyorum. Zaten sizler de beğenmiyorsunuz. Maçları çok gollü geçmiyor. Eski Barcelona artık yeni jenerasyon da tam tutturamadı diyelim. Messi de artık seneye gidecektir diye düşünüyorum bu takımdan. O yüzden şöyle bir düşüncem var. Bu maçta da çok fazla gol çıkmasını beklemiyorum. Oranı da gayet güzel. Valladolid de büyük takımlara karşı mücadele edebilen bir takım.
Atletico Madrid maçında çok iyi mücadele etti. Sevilla maçına baktığımız zaman da son dakikada 88'de attığı golle, Raul Garcia'nın attığı golle burada da beraberliğe puan çıkarmayı yakaladı. Mücadele eden bir takım. Özellikle son 10 dakika Sevilla maçını izlerseniz özetini izleyin özellikle. Son 10 dakikada bulduğu pozisyonlar çok etkili bir futbol oynadı Valladolid. Bu maçta Barcelona'ya gol atabilir mi? Atabilir. Ben ama alt bahsine gideceğim. 3.5 altın oranı 1.50 gibi güzel bir oranı var. Bence değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Bu maçta çok fazla gol sesi çıkacağını düşünmüyorum. Hem Barcelona'nın artık zaten üste doğru çıkmak isteyecektir ama 1-2 tane atarsa eski Barcelona yok yani. 3'ü attıktan sonra 4'ü, 5'i attıktan sonra 6'yı atmak isteyen Barcelona yok. Yeni jenerasyon da zaten dediğim gibi çok fazla tutturamadı. 3.5 altında bir maç bekliyorum. Bu maçta da Juventus maçını isteyenler kombinleyebilirler. İkili 4 maç yorumladım. İkili ikili kombinlemek isteyenler kombinleyebilir. Galatasaray maçına maç sonu 1, 1.5 üst şeklinde verdim. Oran arttırmak için. PSV maçına ilk yarı 1 verdim. PSV'nin ilk yarıdan kazanmasını düşünüyorum. Juventus maçına maç sonu 1, 1.5 üst. Barcelona maçına da toplam bahis 3.5 alt şeklinde verdim. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Video like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak da destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.